Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Bugün sizlerle G T A beşte bomba bölümüyle arkadaşlar. Bugün sizlerle hiç alışık olmadığınız bir başlangıç yapmayı tercih ettim. Neden öyle? Birkaç dakika sonra, birkaç saniye sonra anlayacaksınız. Dediğim gibi o bomba bölüm geldi arkadaşlar. Ee, Çapı kurtaracak mı yoksa köpek işini bitirecek mi? Bu videoda göreceğiz. Çok konuşmayayım, çok ötlek vermeyeyim. Kısa bir video olacak. Okullar açıldı biliyorum, sinirlisiniz. Ama sinirinizi almak için bu videoyu attım. Ne diyeyim yani, muhteşem videoya hazır olun. Şimdi kimin geleceği, kimin kurtaracağı, belki de köpek sonunu getireceği belli olacak arkadaşlar. beş saniye sonra ne beş saniyesi. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. <gasps> O geldi. O. O geldi. Şimdi öyle oldu değil mi? Öyle oldu. Bırak lan kardeşimi rahat. Bit torbası seni. Bırak lan kardeşimi. Sen kimsin oğlum benim? Benim. Bak adını ne koymuşum? Lucky'nin. Lucky, Lucky, Lucky'nin kardeşini öldüreceksin lan. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin de Lucky'nin kardeşi fırtınayı öldüreceksin? Ha, yürek mi yedin lan sen? Sen gelsen bile sorun değişmez. Gel. Gel lan. Senden korkmuş ol. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne yapacağımı şimdi sana göstereceğim lan. Ne yapacağımı şimdi sana göstereceğim. Lan ben laf uzatan köpek sever miyim sana? Ne yapıyorsun Lucky? Lan ben laf uzatan köpek sever miyim? Sanıyorsun lan sen. Sarılın lan silahlara, sarılın. Anladın mı lan? Anladın mı oğlum? Herkes haddini bilecek lan. Gel lan. Ortamın kralı. Sahte ortamın kralı. Lan gel. Bakmayın lan siz de öyle. Bakmayın, dikilip durmayın öyle. Bakma lan öyle. Bakma lan. Aa, çıkar silah, çıkar. Çıkar, hepinizi ısıracağım lan. Hepinizi ısıracağım. Gel lan buraya. Sen de gel lan. Gel lan. Gel. Gel lan, buradayım ben. Nereye kaçtı lan o? Gel. Gel lan gel. Gel lan ısır. Isır lan. Isır. Isır lan. Isırsana hadi gel lan. Oğlum gel. Gel paşam benim gel. Gel bereket yumağım gel. Isır lan. Isır. Son gücün bu mu lan? Isır lan. Isır oğlum, erkek adam gibi ısır, öyle olmaz lan. Ha, gel gel gel. Açık alana gel. Gel. Nerelere girdim bak. Senin yüzünden bak. Gel lan. Gel gel. Öyle kaçmak. Çık lan.
Neyse gel. Oğlum ben seni göremiyorum. Gel lan. Gel öyle korkma lan. Gel gel. Gel. Kardeşimi öldüreceğin yerde dövüyorsun. İkiniz de mi geliyor? Hanginiz hanginizsiniz lan? Aa, gel lan. Aa, şerefsiz adi köpek. Ne dayanıklı köpeksin lan artık. Şükür lan. Sıkın oğlum, istediğim bu. Aa, dişimde eti kaldı. Oo, öldü galiba lan. Lan. Oğlum bak insansınız. Kardeşim. Kardeşim var. Kardeşim. Fırtına fırtına fırtına. Oğlum sen bir dur ama. Oğlum durmazsınız var. Kim lan? Sen kimsin? Lan sen kimsin? Ya gidiyor ya. Lan sıkmayın. Kardeşim. Kardeşimi acil alıp götürmem gerekiyor. Siz durun lan. Ya şerefsiz gerizekalılar. Çekilin lan çekilin. Kaç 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 kaç. İnsan sahibimi acil çağırmam gerekiyor. Ben hemen hastaneye geçeyim. Of of. Koş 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 koş. Ay Allah belanı. Koş, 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 koş. Koş, koş. Evet gideyim ben. Sahibim gelsin alsın fırtınayı. Hemen hemen hemen. Bana köpek bir şeyler dedi de şu köpek aldım. Köpek arka bagaja koydum da benim buradan acil gitmem gerekiyor lan. Oğlum beni burada görseler var ya parçalarla, ben L C mafyasındanım la. Vallahi var ya oğlum sen var ya harbi hastasın ya, öldüreceğim bizi yemin ediyorum bak. Allah'tan Amerikan arabamız var altımızda, hastaneye gidelim hızlıca. Hastane demişim veteriner, bunlar da ağzıma takıldı, ne hastanesi ama. Köpeği hastaneye götürsem zaten kapağı atarlar. Hadi gidelim de durumunu öğrenelim. Hadi bas oğlum bas bas bas. Gelmek üzereyim, yolda dedemi gördüm. Toros'unu aldım abim. Bindirdim arabaya, Toros'la gittim işte, veteriner şunun arkasında dur ya. Götüreyim göreceğiniz, onun içinden gidiliyormuş yola. Allah'ım yarabbim en fakir yere götürdüler ha. Atların olduğu veteriner bizi götürüyorlar ya. Ya adamlar para alıyor, ne yapsın. Arkadan girilmiyor mu? Dönüp mü dolaşacağım abim, anlamadım ki vallahi yolda. Şöyle şuradan döneyim. Dedemin Toros'u vallahi var ya her şeye üstünde her şeye. Oradan geliniyor galiba. Aynen aynen aynen. Gidiliyor buradan. Sonra şuradan dönelim, sahilin içine gireceğiz biraz. İnşallah at koşusu yoktur da alırlar bizi ya. Oğlum vallahi mafya gibi duruyor ama sesini görünce mafyalıktan atarlar. Allah'tan L G böyle adam değil ha. Amına. Olduğumuz yerde üç tur döndüm kafamı.
Burada bir boşluk vardır diye tahmin ediyorum ama yoksa var var işte burası bak. Normalde iki veteriner yeri var ama burası ama ben biliyorum başka bir yer daha var olur ya. Öyle söyledi sonunda ilk girişten arabayı koyup zıplama yeri de vardır ama burası köpek arkada durumunu öğreniriz. Bak böyle dedemin torosuna yüklemeyi unuttum ama şaka şaka yükledim arabaya. Dedemin torosu da dedemin torosu derim, başka bir şey demem abi hayvan bak buradan giriliyor böyle. Döneyim. Gideyim aşağı doğru kendimi salayım, vitese biri alayım. Böyle. Ee, çok yavaş ama şöyle alırsak arabayı bir kimse hiçbir şeyden haberi olmaz. Zaten olsa ne olur ama. Sen mafyalık ajan görevi yapıyoruz da. Tipe bak abi, ben de yamum ben yine diyorum köpek de arkada öyle duruyor ya. Neyse ben bu köpeğe vereyim. Abi veteriner gel lan, kapı al kapı. Veteriner bak arkamda Pablo Escobar yazıyor. Veteriner neredesin amına ya? Oğlum veteriner nerede lan? Amına koyayım. Yemin ediyorum ben bunu ben diye. Veteriner burada mısın? Önemli işim var sana. Ne? Önemli işim var kardeşim, çıkar mısın? Ha abi ne diyorsun ama? Yemin ediyorum bu kadar zamandır Escobar forması giyiyorum. Hiçbir zaman böyle veteriner görmedim. Biraz sonra alırım diyor. Acil işim var diyor. Ne yapacağız ya? Yemin ediyorum ama. Bak. Ee, ne oldu kardeşim ya? Bir rahat bırakmadın yarım saattir yemin ediyorum ya. Ne olmuş ne etmiş, köpek mi yaralanmış bir şeydi. Ne yapıyor oğlum orada? Sigara içiyor ya Rabbi ya. Köpeği alayım ben de şöyle bir dakika. Yeminle saattir buna uğraşıyorum ya. Koymayacağım onu. Videoda da kötü şey. Abi nerede bu ama? Oo, tamam neyse. Şöyle yapayım bir şekilde. Çok kötü bir şey. Götüreyim götüreyim götür. Nereye götürüyorum oğlum ya? Neyse bekle. Götürüyor herhalde ya. Ne diyeyim oğlum, helal olsun, adam işini yapıyordur. Abi abi vallahi vallahi götürdü köpeği bana ne oldu? Bekle içeride girdi herhalde. Bir dakika. Arabaya bineyim. Son gaz. Ana lan hayvan var içeride. Allah belanı verme o hayvanı ama çıkarmış manyak bir şey, psikopat o nedir ya? Pitbull mudur nedir ama?
Abi uğursuz gecelerim yana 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 yana. Abi. Abi. Abi köpek yolunu biliyordu. Köpek benim değildir herhalde kardeşim falan. Beyaz bir Rottweiler ya. Abi sen o köpeği salarsın. Ee, bileceği yere gider işte abi ya. İstediği yere gider. Ben ben gidiyorum vallahi abi. Abi hadi Allah'a emanet. Onsuz gecelerim yana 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 vardır yedi yana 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 onsuz gel ablam amına köpe. Onsuz gecelerim yana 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 orin onlara inan valla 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 onsuz gecelerim yana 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 ardır siki bana ama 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 onsuz gecelerim yana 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 yana. Adam serbest bıraktı. Gidebilirsin dedi. Of, başım ağrıyor. Hala da koşmaya çalışıyorum. Of, en son dayak yedim değil mi o köpekten ben? Ne kadar tatlıyım. Abim geldi kurtardı. Abime gidip teşekkür etmem gerekiyor. Çık lan şuradan. Allah belanı o köpek de orada amına. Adam çıkar beni adam buradan. Oğlum abi nasıl ölmemiş lan? Nasıl ölmemiş? Teşekkür edeyim ben de bir. Kapanış gelsin artık bence yani. Ben de öyle düşünüyorum yani. Ben öyle düşünüyorum. Bence gelsin artık. <laughs> Hadi video çıkışı gelsin. Girişi geldi. Let's go çıkış. Ay ana. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kartal. Bugün size... <laughs> Aa ne diyorum oğlum ben? Evet arkadaşlar. <laughs> Aa, ne diyorum ben? Ne diyorum? Ne diyorum ben? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle Fırtına'nın hayatında manyak mı manyak, psikopat mı psikopat bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün Fırtına'yı ölmüş bildiğimiz abisi, abi haylahi ve ala abisi kurtarmış bulunmakta arkadaşlar. Şu tatlılığa bir bakar mısınız? Şu endama bir bakar mısınız? Şu yakışıklılığa bir bakar mısınız ya? Ya arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz siz ya? Arkadaşlar bu okul günlerinde böyle moralinizi düzeltecek bir video atmak istedim. Attım da bence güzel bir video oldu. Size sadece şunu demek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Bay bay.